Merhaba arkadaşlar. Haftalık şok indirimleri yayınlandı. Bu hafta şokta muhteşem ürünler var. Kiwi, koltuk ve halı yıkama makinesi beş bin iki yüz doksan beş liradan. Kiwi, dondurma makinesi bin altı yüz doksan dokuz liraya. Kiwi, buz makinesi üç bin beş yüz doksan dokuz liraya satışta. Kiwi, beyaz su sebili beş bin iki yüz doksan dokuz liraya satışta. Kiwi, rondo üç yüz doksan dokuz liraya satışta. Kiwi, buharlı kırışık giderici yedi yüz doksan dokuz liraya satışta. Sinbo, sanayi tipi vantilatör bin dört yüz doksan dokuz liraya. Orbas, tavan vantilatörü altı bin yedi yüz doksan dokuz liraya. Saç, sakal kesme makinesi dört yüz yirmi dokuz liradan satışta. Apria, saç kesme makinesi dört yüz doksan dokuz liraya. Avox, yüz dokuz ekran, uydu alıcılı Smart L E D T V altı bin yedi yüz doksan dokuz liraya. Dijitsu, mobil klima on sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz liradan satışta. Samsung, şarjlı, dikey süpürge yirmi altı bin yedi yüz doksan dokuz liraya. King, elektrikli şofben dokuz yüz kırk dokuz liraya satışta. Dijitsu, kombi buzdolabı on dört bin dört yüz doksan dokuz liradan satışta. Altus, uzaktan kumandalı, kule tipi vantilatör iki bin dört yüz doksan dokuz liradan satışta. Yine Altus marka, diğer model, uzaktan kumandalı kule tipi vantilatör üç bin sekiz yüz doksan dokuz liraya. Bu haftaki ürünler bu kadar sevgili arkadaşlar. Buradaki ürünlerin kargo ile ücretsiz teslim edileceğini de hatırlatalım. Ürünleri Şok Market uygulamasından veya marketlerden alabilirsiniz. Ekstra bilgi için linkteki Şok web sitesini ziyaret edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Yeni bir indirim videosunda görüşmek üzere. İskonto üç yüz altmış.